Arkadaşlar herkese merhaba ya yineden. Şimdi bu oyuna gireceğiz. Ben oynamıştım ama yine oynayacağım sizle birlikte. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da güzel oynuyorsun falan yazabilirsin. Ben oynamıştım ama yine oynayacağım. Arkadaşlar benim şu an benim şu arabam var. Çok arabam güzel değil ama biliyorum. Güzelleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk sarı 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 arabam var. Arkadaşlar yan tarafa geçtim. Arkadaşlar o kadar tarafa geçmişsiniz ki yerimi unuttum resmen. Arkadaşlar devam edeceğim şu an. Arkadaşlar şu an böyle şeyde oturuyorum yatakta. Benim sandalyem de var ama orada oturmayı sevmiyorum. Burası daha güzel. Arkadaşlar şimdi ben böyle şey gibi arabalar alacağım. Güzel ama çok da pahalı değil. Öyle gibi arabalar alacağım. Böyle 4 dünya geçip bitireceğim videoyu. 4 dünya. Bitireceğim videoyu. Arkadaşlar şu an şey yapıyorum. Arkadaşlar şu an böyle arabalar var. Param olsaydı alırdım da. Param yok. Arkadaşlar 4 tane çark gelmiş. Arkadaşlar amin inşallah güzel bir tane çıkar. Arkadaşlar full enerji geliyor. Niyeyse bilmiyorum. Arkadaşlar benim şansım yok galiba. Ben uğursuzum galiba arkadaşlar. Şu an gideceğim yine. Arkadaşlar yola çıkıyorum. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Eyüp Ensar diye, onun da videosunu abone ve like atmayı unutmayın. Ve abimin hesabı da var. Ona da like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bizim mahallede bir kişinin daha videosu var ama onu söylemeyeceğim. Niyeyse bilmiyorum. Onu çok sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben sizi çok sevdiğim için böyle sizi o kadar seviyorum ki. Bilmiyorum, o kadar seviyorum ki. Ne olduğunu bilmiyorum. İçimden bir parçası. Bir hem annemi seviyorum, hem sizi seviyorum, hem abimi seviyorum, hem kardeşimi seviyorum. Hem arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hem benim bebek kardeşim de var. 6 aylık. 6 aylık bebek kardeşim de var.
Hem şu an uyuyor. Uyumasın da ne yapsın? Arkadaşlar, yeni bir araba alacağım. Arkadaşlar, şu an güzel bir araba alacağım.
Arkadaşlar, 10.000 beğeni gelirse biliyor musunuz ne çekeceğiz?
Arkadaşlar, çok iyi bir araba alacağım şu an. Ama çok da kupamız olmadığı için çok iyi bir araba alamayacağım ama çok güzel bir araba alacağım. Arkadaşlar, 200 421 kupam vardı. Sadece bir kupam kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, sadece bir kupam kaldı ama çok hızlı gideceğime eminim. Arkadaşlar, çok hızlı gidiyorum şu an. Arkadaşlar, şu an internet çekmediği için şey yapamıyorum. Araba gözükmüyor. Niyeyse bilmiyorum internet çekmediği için. Arkadaşlar, şu an internetin çektiği bir yere gidiyorum. Bizim ev interneti var. Arkadaşlar, şu an buradayım. Arkadaşlar, burada bekleyeceğim. İnternet burada çekiyor, annemin odası. Arkadaşlar, yine çekmiyormuş galiba. Arkadaşlar, ben oyundan çıkıp yine gireceğim. Siz de göreceksiniz zaten. Oyundan çıkıp yine gireceğim. Bu şey de bittikten sonra oyundan çıkıp yine gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, oyundan çıkıp yine gireceğim demiştim. Yine gireceğim geri. İnternetim çekmiyor şu an. Arkadaşlar, geri giriyorum. Arkadaşlar, şu an ben internetim çekiyordur çünkü annemin odasındayım. Salonda da ev interneti var. Arkadaşlar, şu an internetim çekiyordur. Çekiyor arkadaşlar şu an internetim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sarı seviyorum ama kırmızı çıktı. Şansıma. Arkadaşlar, diğer tarafa geçeceğim. Çünkü bu taraflarda 2 veriyor. Bu tarafta 2 veriyor. Diğer tarafta bakacağım, şu an hiç dikkat etmemiştim. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyorum. Benim diğer kanalım vardı. O 5 aboneydi çünkü hiç abone olmuyordunuz. Arkadaşlar, bu video bekliyorum. Çok abone olun. Arkadaşlar, şu an bunu da bitirdim. İnternetim yine gitti niyeyse. Arkadaşlar, ben yüzümü gösteremiyorum çünkü babam kızıyor.
50 bin beğenide yüzümüzü göstereceğim.
Arkadaşlar ben 20 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Yarın da Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Yarın Minecraft vlog çekeceğim. Arkadaşlar şu an oto bloku alacağım. Oto. Arkadaşlar şu an otomatik kendisi gidecek. Arkadaşlar ben biraz AFK kalacağım. Biraz gideceğim yerlere. Abimle biraz konuşacağım. Yarın Minecraft videosu çekeceğiz ya. Abimle birlikte çekeceğiz. Arkadaşlar yarın hazırlıklı gelin. Yarın bilmiyorum saat kaçta çekeriz. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bunu yine çekeceğim. Niyeyse çünkü bunu çok sevebilirsiniz. Like falan izlenme çok gelirse ve like çok gelirse ve abone olursanız bunu yine çekeceğim. Arkadaşlar yorum da yazmayı unutmayın. Yorum güzel mi kötü mü diye. Videolarım güzel güzel değilse atmayabilirim. Güzelse atarım. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar şu yer şeye giremedim. Arkadaşlar şu an devam ediyorum. O adamların arabaları o kadar iyi ki böyle bir şey yapamıyorum. Direkt geçiyorlar.
Sanki adamlar 20 yıldır oynuyorlar.
Arkadaşlar yemin ederim kardeşim dediği gibi. Arkadaşlar benim 200 kupam var. Kupa bir şey almayacağım. Çünkü diğer adaya geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben bir su içip geleceğim. Ben su içip Arkadaşlar ben su içip geleceğim.
O zaman da ben oynayacağım.
Yok oynama. O güzel kalsın. O güzel kalsın.
Arkadaşlar 50 milyon beğenide Metin'in saçını sıfıra vuracağız. Dikkat edin. 50 bin beğeni.
Arkadaşlar kısa bir sürede içinde su içip geldim. Ben annemin odasında olduğum için mutfak şu bizim odanın bizim odanın tam tam yanında. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ben her söylüyorum. Unutmayın.
Arkadaşlar çok abone olduğunda şimdi ben çok abone olduğunda canlı yayın açabiliyorsun. Abone olun ki ben canlı yayın açayım arkadaşlar. Canlı yayında güzel bir Minecraft videosu çekeceğim. Çünkü Minecraft çok seviyorum. Ben oyunu da seviyorum ama Roblox'u da seviyorum ama Minecraft benim için mükemmeldir. Car Parking de çekeceğim. Arkadaşlar Car Parking bulmuyorsanız yarın ya da öbürkü gün çekeceğim. Benim kanalım, benim bir tane hesabım vardı. Orada çok güzel arabalar var. Para, gerçek para. Arkadaşlar ben ona para yatırmıştım. Jetonların hepsini bitirdim. Arkadaşlar para yatırmıştım. Parayla araba aldım arkadaşlar. Arkadaşlar niyeyse geçemedik. Bilmiyorum. Arkadaşlar sözümü tutamadığım için özür dilerim. Çünkü kardeşim yatak odasına gelecek. O yüzden ben bitiriyorum burada. Son defa bitirerek. Son defa. Son defa yapacağım.
Bir dakika. Cerenimo.
Arkadaşlar Jeremino. Jeremino. Yapamıyorum arkadaşlar ben ya.
Cerenimo.
Arkadaşlar şu an ve bitmiş bulunmaktadır. Arkadaşlar bay bay.